Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülsen Aslan. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Temmuz ayının ikinci koli açılışını da sizlerle beraber yapacağız. Bu gördüğünüz koliler benim Temmuz ayındaki son siparişlerim. Hemen koli açılımına geçmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar ben koli açarken sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Öncelikle şu kolimizi kenara alayım. Biliyorsunuz her ay düzenli çekilişler yapıyorum. Ve yine kanalımda bir çekiliş başlattım. Bundan bir önceki videoma giderek çekilişime sizler de katılabilirsiniz. Yani bu videoma ulaşan herkes bundan bir önceki videoma ulaşarak çekilişime katılabilirler. Bakalım Temmuz ayında ikinci koli açılımında hangi siparişleri vermişim? Sizlerle beraber bakalım. Evet, her zamanki gibi havalı poşetlerimiz bizleri karşılıyor. Kolimizin içinden ilk olarak Royal Mate çayımız. Hemen içeriğinde neler var sizlere bir bahsedeyim. Yeşil çay, mate, tıbbi nane, limon kabuğu, tarçın ve limon aroma vericisi var. Bu Royal Mate çayımızı ben genelde spor yapanlara tavsiye ediyorum. İçerisindeki bitkiler sayesinde kişiye enerji verdiği için bu çayımızı spor yapanlar ve çalışan kişilere öneriyorum. Bu şekilde kenara alayım. Evet, diğer bir çayımız Smart Form. Bu da aynı şekilde karışık bitki çayı. Hemen bunun içine de bakayım. Bunun içinde de yeşil çay, funda otu, biberiye, tarçın, limon kabuğu, kiraz sapı ve limon aroması. Zaten gördüğünüz gibi içindeki limon kabuklarını şu şekilde göstereyim. Smart Form çayı oturduğum yerden zayıflayayım, ödem atayım diyenlerin çayıdır. Bunu da evde ev hanımı bayanlara öneriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çaylarımızı kenara alalım. Bu benim yani Temmuz ayının ikinci kolisi genelde zayıflama ürünleriyle dolu. Bu şekilde yine 2 adet sipariş aldım. Tahıllı kahvemizin içerisinde çözünebilir tahıl tozları %60, arpa ve çavdar bulunmaktadır. Çözünebilir kahve ise %40 oranında bulunmaktadır. Bunlar da benim siparişimdi. Şöyle kenara alayım. Bu şekilde.
Dr Cevdet Tuna ürünlerinden el ve ayak peelingi. Bu benim olmazsa olmazım. Süper, harika bir ürün. Bu el ve ayak peelingini ben tavsiye üzerine almıştım. İlk denediğimde çok memnun kaldım. Benim kol dirseğimde kararma ve böyle sert kabuklaşma vardı. Daha ilk kullanımda o kabuklanmanın yumuşadığını ve kaybolduğunu gördüm gerçekten kendim. O yüzden bunu da sizlere tavsiye ederim. El ve ayak peelingini ayrıca kıl batıklarında da kullanabilirsiniz. Ve mutlaka koltuk altı kararmalarında da kullanın. Faydasını göreceksiniz. Şu şekilde zaten kapalı ambalajında geliyor. Farmasi'nin en çok sevdiğim şu olay beni çok mutlu ediyor. Ürünleri ilk bizim açtığımıza dair harika bir olay. Bu şekilde mavi bir rengi var. İçerisinde deniz tuzları var, böyle kullanınca fark edeceksiniz. Bundan da ben 2 adet sipariş aldım. Bu şekilde. Kesinlikle bu ürünü denemelisiniz. Harika, süper bir ürün. Evet, diğer bir ürünümüz Naturelle serisinden bir adet şampuan aldım. Bu şampuanı da saçında kepek olan kişiler kullanabilir. Benim en çok sevdiğim seri Mavi Naturelle serisi. Bu serinin ben parfümünün de çıkmasını istiyorum. İnşallah şirketimiz yakın bir zamanda çıkarır. Gerçekten kokusu parfüm gibi zaten. İnşallah dediğim gibi bunun da parfümünü aramızda görürüz. Süper bir seri. Yine Farmasi'nin olmazsa olmaz ürünlerinden çok amaçlı temizleyici. Bunu da evde aklınıza gelecek her yerde kullanabilirsiniz. Adı üstünde çok amaçlı temizleyici. Ben en çok bunu evde perdelerimde çok memnun kaldım. Süper. Bu perdelerde kolalanmış bir his bırakıyor. Ayrıca da ekstra bir beyazlık sağlıyor. Ve toz alma işlemlerimi ben bu şekilde bu ürün ile yapıyorum. Hemen bunu da kenara alalım. Mr. Wipe serisinden bir adet zor kir ve yağ bezi. Bu da benim siparişimdi. Yine bir adet mikrofiber genel temizlik bezimiz bu da. Bunu alan arkadaşım da bu şekilde 2 adet aldım. Malum bayrama yaklaşıyoruz. Bayrama yaklaştığımız için biz kadınlar olarak temizlik haftasına da girmiş bulunmaktayız. Bu şekilde temizlik ürünü benden aldılar. Bu çok amaçlı temizleyici alan müşterimin siparişiydi bunlar. Botanik serisinden bir adet ısırganlı şampuan. Yine aynı şekilde bir adet ısırganlı şampuan.
Bir adet çay ağacı sabunu. Bunu da benim bir müşterim aldı. Ayaklarında ve ellerinde sedef varmış, sulu sedef. Onun için bunu ve bir de burada aynı serinin çay ağacı balsamını vardı. Sabunla normal temizliğini seri, bir de ekstra bizim bu serinin çok meşhur bir çay ağacı sos serumu var. Elinde de o ürün varmış. Bu şekilde üçlü bir set yaptık. İlk önce sabunu kullanıp daha sonra sos serumu kullanıp daha sonra da aynı sefa balsam ile inşallah arkadaşımızı bu rahatsızlığından kurtaracağız. Ve 2020 Ağustos kataloglarımız bu şekilde. Diğer videolarımda Ağustos kataloğunu paylaşmıştım. Sizler için yukarıya i butonuna bırakıyorum. Oradan Ağustos kataloğunu inceleyebilirsiniz. Güzel kampanyalar var. Faturamız. Bir adet aynı sefa krem balsam. Bunu da bu şekilde sipariş aldım. Ve bir adet aynı sefa krem balsam. Bu ürünü alan arkadaşımız aynı sefa krem serimizin balsamını da aldı. Ellerinde ve ayaklarında kuru sedef ve kuru egzama varmış. Bu şekilde ona da bir set yaptık. Kendisi kullanacak inşallah. Evet, bu kolimizin son ürünü bu şekilde, bu kolimizin sonuna geldik. Lif içeren takviye edici gıdamız neye yarıyor? Hazımsızlığı, kabızlığı gideriyor. Bağırsak floransını düzenliyor. Günlük almamız gereken lif miktarını tek başına günde sadece 2 şişe ile karşılıyor. Yağlı yiyecekler yendiğinde bu yaşanan hazımsızlık problemini ortadan kaldırıyor. Kabızlık ve hazımsızlık problemi için de özellikle sebze yemeklerinin içine ılık olması kaydıyla sebze yemeklerine ekleyebilirsiniz. Kilo vermede nasıl etkisi var? İçeriğindeki lif içeren gıdalar olduğu için yararlı bakterilerin ölmesini engelliyor. Zayıflamak için kullanıldığında yemeklerden yarım saat önce bir bardak ılık suyun içine bir şişe eritiyoruz. Ayrıca yemeklerin suyun tadını, rengini, kokusunu bozmuyor. Yemeklerden önce kullandığımız zaman acıkmayı geciktirerek sonrasında da tokluk hissi veriyor. İçeriğindeki lif içeriğinden dolayı. Yakın zamanda kendime alacağım. Dediğim gibi bununla ilgili de sizlere açıklayıcı bir video çekerim yakın zamanda. Evet, hemen diğer kolimize geçelim.
Bakalım bu kolimizin içinde. Galiba bu kolimin içinde benim Temmuz ayının teşvik hediyesi olması gerekiyor. Çünkü bu koliden çıkmadığına göre. Evet, bu kolimin içine de sadece şu şekilde teşvik hediyesi eklenmiş. Ben Temmuz ayında 500 TL puanı geçtiğim için 500 TL puan teşvik hediyelerinden yararlandım. Bu kolideki ürünlerin hepsi bana hediye olarak geldi. Hiçbir bedel ödemedim. Hemen şöyle ben bu ürünleri şöyle bir sıralayayım. İçinden ilk olarak yüzey temizleyici ıslak mendil. Bu ürünü kendim kullanıyorum. Kesinlikle bunu da tavsiye ediyorum. Kolay temizlik sağlıyor. Aniden bir misafiriniz geldiğinizde aniden hani bugün temizlik yapmak istemiyorum modunda iseniz kesinlikle bu ürün tam size göre. Bir adet çay ağacı sabunu. Bir adet çok amaçlı temizleyici. Limon kolonyası ve diğer bir ürünümüz antibakteriyel el jeli bir adet. Argan yağlı el kremimiz. Çay ağacı likit el sabunu yine bir adet ve en son kolimizin içindeki ürünümüze geldik. Bir adet sihirli sünger. Bunu da bu şekilde bu 8 adet ürüne ben hiçbir ücret ödemeden sahip oldum. Bu ürünler benim Temmuz ayındaki 500 TL puanlık teşvik hediyelerimde. Bugünkü benim siparişlerimde bunlar da arkadaşlar. Sizlerden küçücük bir ricam var. Eğer yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizlerin desteği ile büyüyorum. İnşallah ileride güzel bir yerlere gelmeyi düşünüyorum. Eğer kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz benim için en büyük desteği vermiş olursunuz. Bugünlük de beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.